Adıyaman yolu yaman,
Şehit Ömer Beyaz Toprak anısına.
yavrucağım, aman yavrucağım, dön gel dayan.
Ruhu şad olsun. Karlı bir gecede gitti Ömer'im. Bu nasıl bir acı? Oy aman aman. Dedi okul bitsin anam dönerim. Bu nasıl bir acı? Oy aman aman. Beni benden aldın ey Adıyaman. Sabah oldu, her yanı acı bürüdü. Dağlar birbirinden koptu, yürüdü. Kor düştü yüreğe, canım eridi. Bu nasıl bir acı? Oy aman aman. Beni benden aldın ey Adıyaman. Üst üste karıştı, devrildi evler. Yıkıldı yıkılmam denen devler. Toprak küle döndü şehirler, evler. Bu nasıl bir acı? Oy aman aman. Beni benden aldın ey Adıyaman. Analar, bacılar, yavrum diyenler, üzerine toprak kefen giyenler, boynumuzu büktü çekip gidenler. Bu nasıl bir acı? Oy aman aman. Beni benden aldın ey Adıyaman. Antep, Malatya, Van, yıkıldı Maraş. Bu acıya yürek dayanmaz kardeş. Yıkıldı, kalmadı taş üstünde taş. Bu nasıl bir acı? Oy aman aman. Beni benden aldın ey Adıyaman. Sabah Adıyaman yolunu tuttuk. Bir anda umudun elini tuttuk. Sonra Ömer'imin salını tuttuk. Bu nasıl bir acı? Oy aman aman. Beni benden aldın ey Adıyaman.
Dağlara, tütün kokan ovalara dön gel, dayanamam.